Arkadaşlar 2019'a dönmek üzereyiz ve mega kutular gelmek üzere şu an. Gelmek üzere. Son 29, 28, 27, 26. Yani çok az kaldı. Oyundan çıktı arkadaşlar. Neyse. Hadi. Hadi hadi oyuna gir hadi. Bak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Geldi arkadaşlar. Arkadaşlar geldi arkadaşlar geldi. 2 dakika. Arkadaşlar geldi de yüklenmiyor şu an. Evet arkadaşlar geldi. Geldi baba geldi. Haberlerden geldi arkadaşlar. Haberler. Geldi. Brawl Talk eskiye döndü. Ve bitti. Arkadaşlar bu kadar. Yani bitti. Bitti. Geldi artık. Gelmesi lazım. 2 saat bekledik oğlum, gelmesi lazım ya. Gelmesi lazım şimdi. Niye gelmedi? Arkadaşlar niye gelmedi? Neden gelmedi bu? Arkadaşlar yandan da Onur Bilge şey oluyor. Onur Bilge çalıyor. Onur Bilge'ye de abone olun da. Bu niye olmuyor? Mega kutu niye gelmedi lan? Aa, gelmemiş arkadaşlar şu an. Hayır gelmemiş arkadaşlar, gelmemiş. Hadi gelsin mi ya? Yeter gelsin bu ya.
Gelsin artık ya. Yeni karakter de gelecekmiş arkadaşlar da. Gelmiyor bu ya. Rico'nun yeni şeyi de geliyor. Onur Bilge 1 milyon abone olacak arkadaşlar. Ve ben de bir 35'ten 40'a yükselmek istiyorum. İşte 31'im. 35'e yükselip ondan sonra 40'a yükselmek istiyorum. Lütfen yapın.
You failed the crash test, you dummy!
Hadi gelsin bu artık ya. Geleceği yok herhalde ya. Beri diye mi? Beri diye bir karakter gelecekmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Onur Bilge'yi de açayım.
Dondurmayı hepiniz seviyoruz. Süperi sırasında ileri atılıyor. Leziz bir kasırga oluşturduğu kuyruğuyla etrafına dondurma sıçratıyor. Dondurma kesinlikle. Berry'nin ilginç bir özelliği var. Takım arkadaşlarını iyileştirerek süperini doldurabiliyor. Dondurma ne harika değil mi? Yani
Arkadaşlar Onur Bilge 1 milyon oldu. Oluyor.
Kötü Kurt'un Berry kostümü geliyor. Şu anda
Back on the grind.
Arkadaşlar arkadaşım geldi.
hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ve sosyal özelliklerde yeni iyileştirmeler yapıyoruz.
Ay kuzenim işte.
Yeni grup kare kodlarını kullanarak gerçek hayatta
Gel oluyor baba oluyor.
oyun içinde tanıştığınız oyuncularla oynamaya devam etmek de kolaylaştı. Tekrar oynaya dokunarak aynı takımla devam edebileceksiniz. Benim için çok duygusal bir yayın. 1 milyon oluyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim hepinize ve 1 milyon aboneyi şu anda geçtik. Çok teşekkürler gerçekten inanılmaz desteğiniz için. Ve hiper şarj zamanı, şu anda 7 tane yeni hiper şarj geliyor. Barley alandaki çalıntı bırakarak 3 büyük bir şey atabiliyor. 7 tane dedi galiba. Frank'in süperi artık etrafındaki tüm alanı etkiliyor. Yalnız o biraz güçlü olmuş. Angela'nın süperi peşini bırakmıyor. Kötü şöhret bile. Piper'da en sonunda süperini kullandığında daha fazla bomba bırakıyor ve daha hızlı galiba. Gitti galiba. İlk süperiyle savaşçıları uzaklaştırıyor ve yedek süperiyle peşlerine düşüyor. Bu da bayağı abartı. Rico'nun süper saldırısındaki mermiler daha da hızlı. Gale'ın süper alanı genişletip iki kez ateş ediyor. Bu da bayağı abartı olmuş. Ve evet bakın arkadaşlar, o boya işte buymuş. Boya savaşı zamanı. Boya savaşı sezonunda yepyeni bir savaşçı, yeni bir oyun modu ve yeni kostümler geliyor. Boya savaşı sezonunun Brawl Pass kostümü Mega 16. Yani Brawl Pass kostümü ve parlak renk seçeneklerine de sahip. Ve yeni savaşçı Clancy. Kabuklu asker Clancy. Gerçek bir kasabasıyla ona söylenmiyor diyor. Gizemli Ender'likte yüksek hasar savaşçısı çift boya.
Silahıyla diğer savaşçıları vuruyor. Max seviyesinde 3 kez yükseldiğine gördüğüne benzese de ufak bir farklılık var.
Arkadaşlar, o bilmiyor şeyin geldiğini.
Her aşamada Clancy'nin süperiyle yükseliyor.
Kutu.
Varsayılan olarak başlayan temel saldırısıyla tek bir atış yapıyor. Ve süperinde bir mermi
Mega
güçlü gibi geldi. İkinci aşamada arka arkaya iki atış yapıyor. Süperi daha güçlü oluyor.
ku
Üçüncü aşamada ise kuyruğunda boya topları çapraz saldırılar yapıyormuş.
mega kutu
Ayrıca süperini kullanırken daha hızlı hareket eder. Şuna bir bakın diyor ve boya savaşı sezonunda Clancy ile birlikte bilgisayar kostümü de gelecek.
mega kutu
Aa, tekrar boya diyor. Ben tekrar böyle.
geldi.
Tesadüfe bakın ki boya savaşı aynı boya savaşı sezonunda gelen bu bir mod. Bu modda böyle top gittikçe işte boyanıyor. Düşman savaşçılar yok edildiklerinde böyle patlayıp boya saçacak. Her yer boya olacak. Daha fazla alanı boyamanızı sağlarlar diyor. Abi arkadan fırçayla geldi. Dostlarıyla çoğu normal fırçayla onu ele geçirmiştir. Sürekli balık ki bunlar kostümler. Kaplumbağa geri kostümü son derece güzel ve aşamalı kostüm ise aşamalı, o çok iyi. Sprout'u çok severim yine. Sprout'a kostüm yaptı çok iyi. Daha bitmedi.
Arkadaşlar geldi, görüşürüz. Kutular geldi, görüşürüz.
Artık canı azaldıkça saldırı hızı
Görüşürüz, artık mega kutu açacağız.